Getirip koyuyor. Hazreti Sümeyye diyor. Nasıl Hazreti Sümeyyeler Allah'a can verdikleri zaman acı ve ızdırap duymadılarsa, işte bu doğum evinde doğum yapan Gebzeli hanım kardeşlerimiz de inşallah ızdırap çekmeden hayırlı doğumlar yapacaklar. Bu yuvadan hayırlı evlatlar yetişecek ve inşallah Gebze ilk yapılacak seçimde, Kocaeli ilk yapılacak seçimde 42 belediyenin de anahtarını getirip Genel Başkanımız Erbakan Hoca'ya teslim edecektir. O günlerin çok yakında gerçekleşeceğine inanıyorum ve bu merasime göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan dolayı hepinizi kutluyorum. Genel Başkanımıza hitaben yaptığı konuşmada belediye başkanımız açıkladı. Her ay Halk Meclisi toplantısı, her çarşamba halkımla görüşüyorum. Mahallelerde Halk Meclisi toplantıları yapıyorum dedi. Sizin burada şu mütevazi temel atışına gösterdiğiniz ilgi onu doğrulamaktadır. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu temelin, bu hastanenin Gebzeli kardeşlerimize, bacılarımıza hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Genel Başkan Yardımcımız ve Grup Başkan Vekilimiz Sayın Şevket Kazan Bey'e müteşekkir olduğumuzu arz ediyoruz. O erler ki gönül fezasındalar, toprakta sürünme ezasındalar, yıldızları tesbih tesbih çeker de namazda arka saf hizasındalar. İçine nefs sızan ibadetlerin bir biri ardınca kazasındalar. Günü herdem dolu perdem başlayan ezel senedinin imzasındalar. Ne cennet korkusu ve ne cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar. O erlerden olduğuna inandığımız, çeyrek asırdır Anadolu toprakları üzerinde kurtuluşa adım adım yürüyen, dikenli yolların yolcusu, zor günlerin insanı, Anadolu'nun insanının bağrına giren Refah Partisi Genel Başkanımız, Türkiye'nin maddi ve manevi mimarı Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Gebze'mize şeref verdiniz. Buyurunuz efendim.
Esselamu Aleyküm. Çok aziz ve muhterem Gebzeli kardeşlerim. Hepinizi hürmete, muhabbete selamlıyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Cenab-ı Hakk'ın bu af ve mağfiret ayında imanlı, temiz, çalışkan Gebzeli kardeşlerimizle bu güzel meydanda toplandık. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler ediyoruz. Böyle mübarek bir ayda en hayırlı bir tesisin kuruluşunu başlatıyoruz. Her şeyden evvel bu tesisleri kurmak hususunda bir yıldan beri ibadet aşkıyla Gebze'mize hizmet için çalışan başta kıymetli belediye başkanımız Ahmet Penbegüllü kardeşimizi candan tebrik ediyorum ve bu temel atmaya gösterdiğiniz yakın ilgiden dolayı da Gebzeli kardeşlerim olarak hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hepimizin bildiği gibi Gebze'miz ülkemizin müstesna bir incisidir. Büyük tarihi şerefi eşsizdir. Çünkü Sultan Fatih İstanbul'u fethettikten sonra Roma'yı da fethetmek için hazırlıklarını işte bu Gebze'de yaptı. Batılıları şaşırttırmak için Avrupa'ya sefer yapacağı halde karargahını Anadolu yakasında kurdu. Böylece en büyük tarihi şeref Gebze'mize kazandırılmış oldu. O gün Gebze'miz nasıl böyle bir şeref taşıyorsa bugün de inancıyla, imanıyla, şuuruyla örnek ve müstesna bir şeref taşımaktadır. Çünkü Gebze'mizde Refah Partimiz en büyük oranda oy almıştır. Bu aynı zamanda Gebze'mizin ne kadar şuurlu bir şehrimiz olduğunu açıkça göstermektedir. Bugün 400 bini aşkın nüfusuyla, yarım milyona ulaşan nüfusuyla Gebze'miz elbette bir büyük şehir olmaya hazırlanmaktadır. Kıymetli belediye başkanımız bir yıldan beri gece gündüz işte bu aşkla, bu şevkle Gebzeli kardeşlerimize her türlü hizmeti yapmak için çalışmaktadır. Biraz evvel kendilerinin takdim ettiği kısa bir özette hakikaten bir yıllık dönemde nasıl muazzam ve muhteşem bir hizmet yapıldığı açıkça görülmektedir.
Önce Gebze'mizin belediye gelirlerini 3 misli arttırmıştır. Bir yıl gibi kısa bir zaman içerisinde. Pek çok hizmetler, belediyemizin makina parklarını geliştirmek, yol, su, kanalizasyon, park, kültür, sosyal hizmetler olarak pek çok hizmetler yapmıştır. Bu kadar kısa zamanda bu büyük hizmetler ancak Refah Partili bir belediye başkanı tarafından yapılabilir. Aslında halkımızın sağlık hizmetlerini yerine getirmek merkezi hükümetin görevidir. Bu hastaneyi hükümetin yapması icap eder, devletin kuruluş esaslarına göre. Ama nerede hükümet? Neyle yapacak? İflas etmiş işçisine, memuruna para veremeyen, halkından toplamış olduğu bütün vergileri ödeyeceği faize yetmeyen bir müflis siyasi iktidar elbette hiçbir hizmet yapamamakta, tam tersine bugüne kadar halkımızın dişinden tırnağından arttırarak kurduğu fabrikaları, tesisleri satıp elden çıkartmaktadır. Öbür taraftan halkımıza hizmet edeceğine, onların refah seviyesini yükselteceğine görüldüğü gibi faizle, vergiyle, zamla işçimizi, memurumuzu, köylümüzü, esnafımızı ezmekten başka bir şey yapmıyor. Bir yanda bir değirmen halkımızı üyütüp duruyor ama Allah'a şükürler olsun öbür tarafta Refah Partili yerel yönetimler, asıl halkımızın gerçek iktidarı Refah Partisi iktidarı ise tam tersine ucuzluk getiriyor, bolluk getiriyor, çok şükür berekete sahip oluyor ve halkımıza en hayırlı hizmetleri başarıyor. Biraz evvel Şevket Kazan Bey kardeşim Gebze'de ve etrafımızda bulunan Kocaeli'mizdeki Refah Partili 17 tane belediyenin hizmetlerini takip etmeye, o hizmetlerde bulunmaya, onları teşvik etmeye vakit yetiştirme mümkün değil. Çünkü hepsi birbiriyle yarışıyor ifadesini kullandı. Düşününüz ki Türkiye'de 400 tane belediyemizle yapılan hizmetler ise elbette peşinden koşarak yetişecek gibi değildir. Dün bendeniz İstanbul Beyoğlu Belediye'mizin Başarılı hizmetlerini mahallinde inceledim. Gereken briefingi aldım. Aynı şekilde büyük tarihi ilçemiz Beyoğlu'nda hakikaten ne büyük hamleler yapılıyor. Bunları bir bir gördüm. İşte Sultan Fatih'in ilk namazgahı Ok Meydanı yeniden bir muazzam tarihi merkez olarak tanınmayacak güzellikte muhteşem bir merkez olarak tanzim ediliyor. Beyoğlu İmam Hatip Lisesi'nin yakında temeli atılacak. Ne söylüyorum, duyuyor musunuz? Beyoğlu'nun İmam Hatip Lisesi'nin temeli atılacak ve aynı şekilde Beyoğlu'ndaki büyük tarihi camiler bir yandan tamir edilip inşa ediliyor. Aynı zamanda Beyoğlu'nun caddeleri yeniden yıkılıp en modern caddeler olarak projeler hazırlanmış, inşa ediliyor ve bütün bunlara ilaveten de Taksim Parkı'nın içerisinde abidevi bir caminin yapılması için her türlü hazırlık bütün süratiyle yürümektedir. Bu cami inşallah parkın içinde yapılacak ve aynı zamanda bütün dünya turistlerinin gelip ziyaret edeceği bir İslami merkez olacak. Burada park içerisinde dolaşırken insan bir yandan Mekke-i Mükerreme'nin güzel hazırlanmış maketini, Medine-i Münevvere'nin maketini öbür bir teşhir yerinde yeryüzündeki İslami eserlerin maketlerini ziyaret edecek. Ortasında da bir muhteşem abidevi camiyle Taksim Beyoğlu yıllardan beri beklenen, özlenen manasına kavuşmuş olacaktır. 2 gün önce de Bayrampaşa Belediye'mizin sadece 3 günlük ziyaretlerimi söylüyorum. İmam Hatip Okulu'nun temelini attık. 3 tane sağlık ocağını hizmete koyduk ve Bayrampaşa Belediye'mizin beyaz masa çalışmasını faaliyete geçirdik. Yani halkımız istediği an belediye başkanımız ve onun yardımcılarından istediği suali soracak, en geç 24 saat sonra kendisine cevap ulaştırılacak. Kompütürlerle, bilgisayarlarla geliştirilen bu yeni metotlarla tek gaye halkımıza hizmet etmektir.
Gördüğünüz gibi 3 gün içerisindeki ziyaretimiz Refah Partili belediyelerin nasıl muazzam bir hamle yaptıklarını açıkça göstermektedir. Kaldı ki bu belediyeler Refah Partisi'ne trilyonlarca lira borçla bırakıldı. İşte Gebze Belediye'miz 520 milyar lira borçla teslim alındı. Ama gördüğünüz gibi inançlı kadrolar tekeden süt çıkartıyor. Ve ihlaslı, temiz insanlar iş başına geldiği zaman açıkça görüyorsunuz ki Cenab-ı Allah bereketini veriyor. Hükümetin, siyasi iktidarın aciz kaldığı bu hizmetleri görüyorsunuz Refah Partili belediye yapıyor. Çünkü Allah bereket veriyor. İşte bundan dolayıdır ki Refah Partili belediyelerimizin hizmetlerini size böyle hayırlı bir faaliyetin başında uzun uzun saymak zaten mümkün değildir. Bir tane misal vererek hepinizi bu hayırlı eserin temelinin başına davet edeceğim. Vereceğim misal şudur. İşte Ankara Büyükşehir Belediyemiz. Açıkça her şey ortadadır. Faizci düzen ekmeği 6.000 liradan satarken Refah Partili Belediye 6 ay 2.000 liradan sattı. Onlar zarar ediyoruz derken Refah Partili Belediye'nin ekmek fabrikaları kar etti. Ne zaman ki faizlerle, zamlarla buğday fiyatları arttı, şimdi onlar 7.500 liraya ekmeğe satarken Refah Partili Belediye 3.500 liraya ekmeğe satıyor. İşte Milli Gazete, dünkü nüshasını açıp bakın, fotoğraflarla, delilleriyle ne gösteriyor? Faizci düzenin manavında 30 bin lira olan portakaldan daha güzelini Ankara Zafer Çarşısı'nda Refah Partisi Belediyesi'nin açtığı yaş meyve ve sebze merkezi 10 bin liraya satıyor. Eskiden Ankara'da bir insan kömür almak için bir hafta kömür idaresinin önünde sıra bekler sürünürdü. Şimdi bir telefon kömür evinize getirilip teslim ediliyor. Ankara'da 60 yaşından yüksek insanlar bir telefon ederse evinin musluğunu bile geliyor, Refah Partili belediye tamir ediyor. Ne anlatıyorum size aziz Gebzeli kardeşlerim?
Refah Partisi bereketini, Refah Partisi farkını, hamle aşkını, ibadet aşkıyla hizmetini sadece Gebze'de yaşamıyor. Bugün Allah'a şükürler olsun yurdumuzun her köşesinde Refah Partili belediyeler aynı destanları yazıyorlar. Ve de işte bu gerçeklerden dolayıdır ki bak nasıl geçen dönemde bizim Kocaeli'nde sadece 3 tane belediyemiz var. Halkımız Refah Partili belediyelerin nasıl cansiperhane hizmet ettiğini görünce şimdi 17'ye çıktı. İnşallah bundan sonraki belediye seçiminde kesinlikle 42 belediyenin hepsini alacağız Allah'ın izniyle. Ve de tabii Refah Partisi'nin halkımıza hizmeti sadece belediyelerde olmayacak. Çok kısa bir zaman sonra yapılacak olan seçimle Refah Partisi hükümette de halkımıza, İslam alemine ve bütün insanlığa beklenen, özlenen hizmetleri yapacaktır. Bir adım kaldı, bir adım. Şimdi bak buradan Gebze Refah Partimiz Kongresi'ne gideceğiz. Orada inşallah çok yakında Refah Partisi'nin nasıl yönetime geleceğini, ne yapacağını konuşacağız. Ancak hepinizin çehrenizden görüyorum ki zaten hepiniz nefesi kesik bir an evvel Refah Partisi'nin genel yönetimde de iktidara gelmesini bekliyorsunuz. 400 tane batırılmış gemiyi belediyelerde kurtarıp yüzdürüyor. Asıl büyük batık gemi Türkiye. Onu Refah vinci kaldıracak. Yeniden büyük Türkiye'yi el birliğiyle kuracağız. Dünya İslam Birliği'ni kuracağız ve inşallah insanlığa en hayırlı hizmetleri yapacağız. Bir mübarek Ramazan gününde bu niyetlerimizi aynı zamanda bir dua olarak serdediyoruz ve hepinizi Gebze'mizin bu çok kıymetli eserinin temeli başında hayırlı olması duasına davet ediyorum. Bu eser hiç şüphesiz ki yarım milyonluk Gebze'mize en hayırlı hizmetleri yapacaktır. Şevket Bey kardeşimizin işaret ettiği bir hususu zikrederek sözümü kapatıyorum. Bu güzel doğum hastanesinin adının olarak hepinizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah yeni doğum evini hayırlı yapsın. Burada herkese şifa versin ve burada doğacak evlatların her birini bir Sultan Fatih yapsın.
Ramazanınız mübarek olsun. Yeni doğum eviniz mübarek olsun. En büyük onur belgesi olarak şeref köşemizde saklayacağız. Belediye başkanımıza kalpten teşekkürlerimi sunuyorum.
Şimdi ise belediye başkanımız, grup başkan vekilimiz Sayın Şevket Kazan Bey'e onur plaketi takdim ediyorlar.
Allahu Ekber, Allah. قل إن صلاة ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بسم الله الله أكبر.
Bir dakika, kameraya bir müsaade. Şu arkadaş. Bir dakika, önündeki amca bir dakika.
Ya çökün ya amca. Ya var
Ya onu kim söküyor? Kaç saat? Tamam abi. Bilmiyorum. Şu önündeki arkadaşı çeksene. Ya bir dakika hocam. Eğil. Eğil, eğil. Eğil, eğil.
Tamam, Sinan Bey, görüyorum. Tamam. Eğil be kardeşim. Çök sen dayı. Çök, göremiyoruz bak. Ya bu böyle olmuyor ya. Böyle hiçbir şeye benzemez ki ya.
Hocam bir müsaade
Ya bu hiçbir şeye benzemez ki ya.
Kamera.
Bakar mısın beyefendi?
Şuraya
Oraya götürebilir misiniz yani?
Hocam.
Ya bu çökecek bu ya.
Şunu bir çekelim.
Çökecek burası ha.
Ben kenardayım, hemen atlıyorum abi.
Ulan ne haber olur ya.
Çatı çatı duymuyor mesela. Çökerim canım, bilmem millet kalabalık.
Olmadı ki ya. Karşıya geçecek zaten, sen burada dur ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.
Evet beyler, biraz kenara çekelim lütfen.
Arkadaşım çık biraz geri, çık biraz geri.
Hadi.
Ramazan yavaş. Kablo kopacak yavaş. Hadi Ramazan kabloyla beraber gel. Öyle çekemezsin, olmaz.
Müsaade edin kardeşim.
Güzeliyle, yürekten, en içten, en kalbi duygularımla hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Gitmeye gerek yok. Olduğun yerden kal.
Esselamu Aleyküm. Muhterem kardeşlerim, çok naçiz bir kardeşiniz olarak bu görev ısrarla istememe rağmen ne yazık ki bana layık görüldü. Önce uzun uzun düşündüm. Dağların, taşların bile kabul etmeyip de biz aciz insanoğlunun kabul etme durumunda olduğu bu görevi acaba nasıl yürütebilirim diye gerçekten çok uzun düşündüm. Gecelerimi verdim, gündüzlerimi verdim. Ama bizim prensibimize göre görev istenmez, verilirdi. Verilen görevi de kabul etmemek benim anlayışıma, benim düşünceme ters düştüğü için teşkilatımın bu emrini kabul etmek durumunda kaldım. Gerçekten çok büyük, çok ağır bir yükün altında bulunmanın ızdırabı içindeyim. Ancak inananlar, siz de biliyorsunuz, Kur'an-ı Kerim'de de bunun çok açık ifadesi var. İnananlar inandığı müddetçe mutlaka zafere ulaşacaklardır. Bizler, sizler bu davaya gönül birliğiyle inanıyoruz. Öyleyse zafer bizim olacaktır. Benim arzum, benim idealim sizlerle Birlikte inşallah nasip kısmet olursa ki son ana kadar bütün gayretlerimi bu çaba, bu azim üzere hasrettim, yoğunlaştırdım. Devamlı birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza edelim istedim. Bundan sonra da inşallah bu birlik, beraberlik hiçbir zaman ama hiçbir zaman bozulmayacak ve kimsenin bunu bozmaya da gücü yetmeyecektir. Değerli kardeşlerim, biz şahsi planda hiçbir beklentimiz, hiçbir emelimiz yoktur. Bu düşünceyi sizlerle birlikte paylaşıyorum. Ama dava, ama ideal, ama nurlu yol söz konusu olunca o yolda hep birlikte ama hiç ayrılmadan el birliğiyle yürümek zorundayız. Değerli şairimiz, doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın demektedir. Biz hep o doğacak günü bekliyoruz. Daha evvel, belki bundan bir asır kadar önce yaklaşık o günlerin içindeydik. Ne yazık ki o günler bir müddet bizden uzak kaldı. Ama ümitliyiz. Yarınımız, ufkumuz, inandığımız sürece, gönül birliği, el birliği yaptığımız sürece yine o günlere kavuşacağız. Sizler, bizler, Gebze, Türkiye, bütün İslam alemi, hatta bütün dünya bu doğacak günü bekliyor.